Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim sistemi devasa bir sistem, değerli misafirler. 18 milyon öğrencimiz var. 1.2 milyon öğretmenimiz var. 100 binin üzerinde idari personelimiz var. 150 bin servis şoförü ve rehberlik destek elemanları var. Yani kabaca 20 milyon insanın varlık alanı bulduğu bir sistemden bahsediyoruz. Ve bu sistemi yüz yüze eğitime devam, maksimum düzeyde devam ettirebilmek için gerçekten vaka bazlı, okul bazlı bir yöntemle süreci yönetmeye çalışıyoruz. Bizim 57.180'i devlet okulu olmak üzere 71.320 tane okulumuz var. 850 bin dersliğimiz var. Yani 1 milyona yakın dersliğimiz var. Ve bunların da yaklaşık %162'si son 19 yılda yapılan derslikler. Vaka, Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu vaka veya yakın temas nedeniyle bazı sınıflarımız yüz yüze eğitime 14 gün ara veriyor ama 14 gün sonra kaldığı yerden devam ediyor. 14 gün ara verirken de geliştirmiş olduğumuz canlı sınıflarla, dijital platformlarla eğitime, dijital platformlar üzerinden uzaktan eğitimle devam ediyor. Dolayısıyla okulların ilk açılması ve son kapatılması gereken mekanlar olduğu, eğitim sisteminin açık ve yüz yüze eğitime devam etmesinin bu süreçte bir milli güvenlik meselesi olduğu yönündeki irademizin arkasında duruyoruz.